Ne izledim? Ne diyordum ki ben acaba? Herkese selamlar, ben Şevval, kanalıma hoş geldiniz. Sude Baran'ın Okuma Maratonu'nda okuduğum kitaplardan bahsedeceğim ama neden bunu bu şekilde çekiyorum onu da söyleyeyim. Ne yazık ki elimde kamera yoktu. Yani annemin telefonuyla çekiyordum videoları ve o hafta içerisinde annem çalıştığı için ben güncellemeler çekemedim. Bu yüzden size güzel bir video çıkaramadım. Ama bununla <laughs> idare edeceksiniz, yapacak bir şey yok. İlk maddemiz almak için çok sabrettiğiniz bir kitaptı. Ben bunun için Koku'yu seçmiştim. Kitabın konusundan biraz bahsedeyim. Baş karakterimizin adını okuyamıyorum, o yüzden boş verin. Kokusu olmayan bir çocuk. Kokusu olmayarak dünyaya geliyor ve kokusu hiç olmuyor. Ama çok iyi koku alabiliyor. O yüzden kitabın adı zaten Koku. Onun hikayesini anlatan, yaptığı, yaşadığı şeyleri anlatan bir roman var elimde. Ve gerçekten çok güzel bir kitaptı. Şimdi kitabı okurken aşırı derecede şaşırdığım noktalar oldu. Yani bir amacı var bu arkadaşın. Onun uğruna bu kadar çok şey yapabileceğini hiç düşünmemiştim ve gerçekten çok şaşırdım. Ama bir aynı zamanda da etkiledi beni, bayağı etkiledi. Yani bir amaç uğruna neler neler yapıyor diye düşündüm. Kitap çok güzel bir kitaptı. Ama böyle son sahnelere falan doğru şaşkınlığım daha da arttı. Bu son sahnelerde falan böyle son zaman yerlerinde bir tane şey vardı, sahne vardı. Halkla alakalı olan bir sahne. Kitap okuyanlar zaten beni çok net anladı. Ya da filmini izleyenler beni çok net anladı. Ben onun filminin o sahnesini izledim. Ya filmi izlemedim daha ama o sahneyi izledim. Kusura bakmayın, annem videoyu böldü. Oralarda böyle bir şaşkınlığım zaten had safhaya ulaştı. Yani tamam izledim ama okumanın bu kadar etkileyeceğini düşünmemiştim. Ve gerçekten böyle ağzım açık bir şekilde okumaya başladım. Okumaya devam ettim kitabı. Ve bitirdiğimde artık şoklar içindeydim. O şeyin ne kadar önemli bir şey olduğunu çok net bir şekilde anlatmıştı o sahnede. Gerçekten çok iyiydi. O yüzden çok beğenmiştim. Kitabı okumanızı kesinlikle bu arada tavsiye ediyorum. Çok güzel bir kitap. Bir sonraki maddem özgürlük kelimesinin harflerini içeren bir kitaptı. Ve ben bunun için şöyle alabilirsem Yakıcı Sır'ı tercih ettim. Bunu sesli kitap olarak dinledim. Bu arada Koku'yu 13 Temmuz günü bitirdim. Ve 5'te 5 verip 2 yıldız koydum. Haberiniz olsun. Yakıcı Sır'ı da 14 Temmuz günü bitirdim. Sesli kitap olarak dinledim. 5'te 5 verdim. 2'de yıldız koydum. Çok güzeldi. Konusunu anlatmayacağım çünkü çok kısa bir kitap. Konusunu anlatırken spoiler vermekten çok korkuyorum. Ben sadece burada yazara büyük bir övgü yağdırmak istiyorum. Çünkü bir çocuğun psikolojisini, davranışlarını o kadar güzel açıklamış, o kadar güzel yansıtmış ki bize.
Ben okurken gerçekten acaba bir çocuk mu yazdı bunu diye bir düşünmeyi ihmal etmedim. Gerçekten çok fazla böyle bir düşüncem oldu. Çocuğun davranışları olsun, ruh hali olsun, ruh halinden davranışlarına yansıyan şeyler olsun, tavırları olsun. O kadar güzeldi ki. En sevdiğim karakter kesinlikle çocuk oldu ve gerçekten bayıldım kitaba. Okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum ama Stefan Zweig'ın yine her zaman gibi en sevdiğim kitabı şey olarak kalacak. Satranç olarak kalacak. Çünkü onu gerçekten inanılmaz derecede seviyorum. Bir sonraki maddem ufak bir klasik. Ben bunun için en sevdiğim yazarlardan biri olan Shakespeare'den Hamlet'i tercih ettim. Hamlet'i okudum. Böyle yine aynı gün içinde 14 Temmuz günü okudum. 5'te 5 verdim. 2'de yıldız koydum. Kitap çok güzeldi. Hamlet karakterine azıcık sinirlenmiş. Hatta Ophelia karakterine falan aşırı derecede sinirlenmiş olabilirim. Onların nedenlerine hemen geleceğim. Hamlet karakterinin böyle çok zeki bir karakter olduğunu düşünmüştüm açıkçası. Ama bazı yaptığı hareketleri, davranışları olsun zekasından şüphe ettirdi bana. Onu sevmedim. O kısmını sevmedim. Onun dışında Ophelia karakteri bilmiyorum ya. Gerçekten sevemedim Ophelia'yı. Yani Hamlet'i hak ettiğini düşünmüyorum. Yani Hamlet'in aşkını hak ettiğini düşünmüyorum. Çünkü Ophelia çok sıradan bir kızdı benim için. Yani Hamlet için hiçbir şey yapmıyor. Yani o yüzden Ophelia'yı ben bilmiyorum, sevemedim. Bir sonraki maddem biraz ağlayalım. Ben bunun için Fareler ve İnsanları seçtim. Kitap bayağı iyiydi ya. Gerçekten çok güzeldi. Şimdi okuyorum kitabı. Ne olacağını önce kestiremedim. Yani doğal ilk başta hiçbir şey kestiremiyorsunuz. Sonlara doğru yaklaştıkça o beni ağlatacak olaya doğru geldiğimde ne olacağını anladım. Ama şeydi böyle, olmasın diye dua ettim. Yani Allah'ım lütfen böyle bir şey gerçekleşmesin, böyle bir şey yaşanmasın diye bayağı bir dua ettim. Böyle sanki yazar pislik yapmak istiyormuşçasına bunu gerçekleştirmiş. Gerçekten yıkıldım. Hüngür hüngür ağladım. Çok kötü hissettim. Şöyle bir durum vardı. Kendimi o kadar çaresiz hissettim ki kitabı okurken. O kadar çaresiz hissettim ki. Ben hayatımda hiçbir kitapta bu kadar kendimi çaresiz hissetmedim. Yani yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Anlıyor musunuz? Yani korkunç bir duyguydu. Yani bunun gerçekleşmesi engelleyemezdim. Hiçbir şey yapamazdım ve bu gerçekten o kadar korkunç bir duyguydu ki. Olmasın diye dua etmekten başka hiçbir şansınızın olmadığı zaman ve onun gerçekleşmesi gerçekten korkunç bir şey. Kitabı okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Çünkü kitapta yazar size çaresizliği öyle bir hissettiriyor ki hayran kalacaksınız. Gerçekten çok beğeneceğinizi düşündüğüm bir kitap. Okumanızı kesinlikle tavsiye ediyorum. Muhteşem bir kitap. Bir sonraki maddem kendimizi zorlayalım, yarım bıraktıklarımıza dönelim. Ben bunun için Ayşeka'yı seçmiştim. Sonuç, bitiremedim. Bitiremememin sebebini en son anlatacağım. Neden okuyamadım bunu anlatacağım. Bir sonraki maddem azıcık nostalji anılarımıza yolculuk. Ben bunun için çok uzun zamandır okumadığım bir kitap olan Bir Genç Kızın Gizli Defterini seçtim. Şimdi bu kitap okuma alışkanlığını kazandığım kitaptı ve bunu tekrar okuduğumda ne kadar korkunç bir kitap olduğunu öğrenmiş oldum. Onu da size hemen anlatayım. Kitabı okurken neler yaşadığımı, ne gibi şeyleri görüp şaşkına döndüğümü anlatmak istiyorum. İlk öncelikle Serra'nın, ana karakterimiz Serra'nın babasıyla sizli bizli konuşmalarına çok şaşırdım. Üstelik bunu bütün karakterlerin yaptığını fark ettim. Babacığım siz gelmeyin, ben tek başıma giderim. Siz zahmet etmeyin falan gibi böyle bir şey vardı. Ben böyle nasıl ya, öğretmeninle mi konuşuyorsun, babanla mı konuşuyorsun, düzgün konuş falan diye bir şey oldu. Hani açıkçası orada çok rahatsız oldum. Çünkü bilmediğim o kadar çok kelime çıktı ki içinden. Yani mesela perhiz kelimesinin diyet olduğunu bilmiyordum ve bunu öğrenmiş oldum mesela. Onun dışında bilmediğim çok fazla kelime fark ettim. Onun dışında tek güzel özelliği sanırım bu olabilir. Türkçem düzeldi. Çok ciddi söylüyorum size. Kitabı okurken Türkçem düzeldi. Böyle daha İstanbul Türkçesine yakın bir Türkçeyle konuşmaya başladım. Tabii sonradan bozuldu. Onu çok karışmayalım. Sizi en çok şaşırtacak şeylerden biri şu olabilir. Birbirlerine mektup gönderiyorlardı. Ev telefonuyla konuşuyorlardı. Hani hepimizin elinde öyle cep telefonları var ya. Bir anda böyle bir şey oluyorum. Yani cep telefonundan arasan ne güzel olur falan yapasım geliyor ama öyle bir telefon yok o dönemde. Öyle bir şey yok. Ve o kadar garip geliyordu ki insana bu. Ben bilmiyorum, çok garibime gitmişti ama yine de yani güzeldi. Sonra lens olayı. Mercek diyorlar lense. Kitapta mercek diyor. Ve gerçekten korkunç bir şey. Yani mercek takmak o kadar zor bir şey ki o dönemde. Öncelikle gözünüzden düşmemesi için, alışmanız için gidiyorsunuz. Saatlerce böyle tavana bakıyorsunuz. Gözünüzde lens var düşmesin diye. Önünüze de böyle bir tane bir şey örtüyorlar. Yani üstünüze bir şey giydiriyorlar. Böyle kuaför salonlarında giydiğiniz şeyler gibi düşün. Cübbe gibi düşün yani. Yeşil cübbeler var ve böyle bakıyorsunuz. Düşerse oraya düşecek, görünecek yani, öyle söyleyeyim size. Ve mercek olayı yaşandığında göz doktorunda bir tane küçük bir kız var. İsmi Selin. Kendisinin zeki olduğunu söyledi. Uzaylı Zeki'yi izleyip kendisinin zeki olduğunu düşünmeye başlamış. O dönemde Uzaylı Zeki <laughs> vardı diye düşündüm. Uzaylı Zeki'yi benim annem izliyordu ya. Annem. 80'lerin çocuğu bu arada annem. Uzaylı Zeki'yi benim annem izliyordu. Cosby ailesini annem izliyordu. Ben böyleyim. Bunlar ne ki şimdi, ben hiçbir şey anlamıyorum falan. Asla kendinizi bulamıyorsunuz bazı yerlerde. Gerçekten o kadar zor geliyordu ki. Şimdi işin kötü tarafı, en nefret ettiğim kısma geleceğim. Şimdi bu konuda tartışmayı gerçekten çok istiyorum.
Şimdi kitapta Serra'nın annesi falan bankada çalışıyor. Babası da profesör, yanlış anlamadıysam. Ve Serra'nın ailesi orta halli bir aile olarak geçiyor. Ve size şunu söylemek istiyorum. Orta halli bir aile aynı ay içinde iki kere nasıl Hilton Otel'de yemeğe gider? Size bana bunu açıklar mısınız lütfen? Yani gerçekten böyle bir şey görmek çok saçmaydı. Ya ben Hilton Otel'in kapısından geçemiyorum. Serra Hanım ayda iki kere Hilton Otel'e yemeğe gidiyor. Bak sen. Ne güzelmiş o hayat ya. Ben de orta halli olayım o zaman. Güya biz orta halliyiz ve kapısından geçemem yani Hilton Otel'in, öyle söyleyeyim size. O kadar saçma bir şeydi ki bu yani. Sinirlerim çok bozuldu. Üstelik kız doğum gününde annesinden Vakko'dan yastık aldırıyor. Vakko'dan. Ben de küçük bir araştırma yaptım internette. Şu an Vakko'da en ucuz yastık ne kadar diye. 238 lira arkadaşlar. Vakko'da en ucuz yastık şu an 238 lira. Yastık. 238 lira. Anlatabiliyor muyum? Ve bu kız orta halli bir ailede o kadar yıllar önce o yastığı alabiliyordu. Hilton Otel'e gittiği zamanlarda falan. Hilton'a. Hem ayda iki kere Hilton'a gidebiliyor, hem de aynı içinde Vakko'dan yastık alabiliyor. Size şöyle bir şey söyleyeyim. Vakko'da kıyafetler 1000, 2000, 3000, 4000, 6000, 7000 civarı fiyatlara satılıyor. Ve böyle bir dükkana benim gibi bir insanın girme olasılığı yok yani. O kadar söylüyorum hani yok. Serra Vakko'dan yastık aldı. Ben şaşkınlığımı yaşıyorum. Yani çok sinir oluyorum bu kitaba. Ama devam edeceğim. Çünkü gömmek istediğim bir seri daha bu. Bu seriyi bitireceğim ve size bir güzel gömeceğim bu seriyi. Üstünden tırla geçeceğim bu serinin. Çünkü Katiller Çetesi'nde bunu okuduktan sonra bir haksızlık falan yaptığımı düşünmeye başladım. Bir sonraki maddem ki son maddem bu. Arada Kalanlar bir serinin devam kitabı. Ben bunun için İtopya'yı seçmiştim. Ancak okuyamadım. Yani kitap bitmedi. Hemen bunun nedenine gelecek olalım. Kitap hakkında yorum yapmayacağım. Çünkü henüz bir şey yok. Yani kitabı neden okuyamadığıma dair direkt yorum şeye gireceğim. Kitabı okuyamadım. Çünkü cumartesi günü bizim ev boyadılar. Boyamaya geldiler. Bunun içinde perşembe gününün yarısı, cuma gününün yarısı falan ev toplamayla geçti benim için. Ben full evi topladım. Şurada gördüğünüz bütün her şeyi düşünün. Toparladım. Bu gerçekten benim için çok zorlayıcıydı. Üstelik sadece benim odam değil, salonda var. Yani cumartesi günü zaten full evde değildim. Ev boyandı falan. Pazar günü odamı yerleştirdim. Temizledim falan, hallettim. Anneme yardım ettim.
Sonuç, okuyamadım kitapları. Gerçekten benim için çok zor oldu. Onun dışında mesela hani Yakıcı Sırrı, Hamlet ve Fareler ve İnsanları 14 Temmuz günü bitirdim. Fareler ve İnsanlara 5'te 5 verdim. 3'te yıldız koydum bu arada. Bir Genç Kızın Gizli Defterini de 16 Temmuz Perşembe günü okudum ve bitirdim. Kendime bu arada bir günlük bir ara vermiştim. Çarşamba günü ara verdim. Perşembe günü devam ettim. Bir Genç Kızın Gizli Defterine de 5'te 3 verdim. Size şöyle okuduğum kitapları göstereceğim. Göstereyim okuduğum kitapları. İsterseniz screenshot'ını alabilirsiniz. Bu kadar. Yani benim videom bu kadardı. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Eğer videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Zil işaretine de tıklarsanız bildirimlerden anında haberdar olabilirsiniz. Sosyal medya hesabımı burada bulabileceğiniz gibi linkini aşağıdaki açıklamalar kısmında da bulabilirsiniz. Sizleri seviyorum. Bambaşka videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.